Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere telefondan vektörel çizimin nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız gelin videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün bir tane uygulama kullanacağız ve bu uygulamayı kesinlikle ama kesinlikle bayılacaksınız diyorum arkadaşlar. Ve videoma devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizlere bu uygulamanın linkini açıklamalar kısmında paylaşacağım. Bu uygulamanın adı ToonMe arkadaşlar. Sizleri karton karakterlere ve vektörel çizime dönüştürüyor arkadaşlar. Yani siz fotoğraflarınızı bu uygulamaya aktarıyorsunuz ve bu uygulamada siz işte ya karton karakteri ya da vektörel çizime dönüştürüyor. Hatta bakın şu şekilde fotoğrafları vesaire de burada inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu fotoğrafa baktığınız zaman görmüş olduğunuz üzere bir vektörel çizim gösteriyor arkadaşlar. Daha doğrusu yapıyor. Onun haricinde yorumlarını vesaire de inceleyebilirsiniz ama kesinlikle çok güzel bir program. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi gelin bir uygulamaya bakalım. Evet, uygulama bende de şu an burada ana ekranımda diyorum ve giriyorum arkadaşlar uygulamaya. Evet, girdikten sonra arkadaşlar sizden şu anlık bir hesap vesaire istemeyecek. Ama eğer ki arkadaşlar siz uygulamanın içerisindeki reklamlardan kurtulmak isterseniz bunun pro versiyonunu satın alıyorsunuz ve o pro versiyonu satın alırken de bir hesap oluşturmanız gerekiyor ama normal kullanacaksanız hesaba gerek yok. Yani en azından ben hesap şu an açmadım arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar direkt programı açtığınız zaman büyük ihtimalle bir tane reklam gelecektir arkadaşlar. O reklamı kapatırsınız ve daha sonra sizi burada arkadaşlar şuradaki Toon F X bölümüne atacaktır. Burada arkadaşlar uygulamayı kullanan insanların yapmış olduğu şablonlar var. Hani mesela kendi fotoğraflarını koymuşlar mesela, işte bu şekilde vektörel çizime veyahut da karton karakteri dönüştürmüşler. Mesela işte burayı detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Uygulamanın diğer bölümleri de var arkadaşlar. Mesela işte buradan fotoğraf seçerek kendinize göre de ayarlayabiliyorsunuz vesaire. Onun harici mesela işte burada stickers bölümünden sticker de ekleyebiliyorsunuz fotoğrafınıza. Veyahut arkadaşlar şuradaki pro versiyonunda işte satın alma bölümünde burası şu sağ tarafta. Aylık beş dolara isterseniz alabilirsiniz ama ben gerek duymuyorum. Şimdi buradan arkadaşlar ben bir tane vektörel çizim seçeceğim. Hatta gelin birlikte seçelim. Şöyle biraz mesela aşağı inecek olursam arkadaşlar gerçekten çok başarılı ve güzel çizimler mevcut arkadaşlar. Mesela benim şu anda beğendiklerimin arasında pek şu an bir şey göremedim ama burada arkadaşlar isterseniz bakın şuradaki menülerden de bu menüyü değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz buradaki trend olanlara bakabiliyorsunuz veyahut da burada tamamına bakabiliyorsunuz ve yüzlercesi var arkadaşlar. Bu şekilde hem erkek hem de kadın için farklı versiyonlarını zaten siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mesela burada bir güzel bir tane beğenelim arkadaşlar. Mesela bakın şöyle üzerine pro yazanlar tabii de pro versiyonu maalesef ki. Yani biz onlara erişim sağlayamıyoruz arkadaşlar ama olsun, bunlar da gayet güzel. Mesela arkadaşlar ben şuradakini seçmek istiyorum ve üzerine tıklıyorum ve bu şekilde görmüş olduğunuz üzere burada hem normal fotoğraf gösteriyor hem de efektli halini gösteriyor arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz, isterseniz de başka türlü de yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar sizin fotoğraflarınızı gösteriyor. Mesela ben şu an bir tane buradan fotoğraf seçeceğim. Fotoğrafını seçtikten sonra sizi burada crop photo bölümüne atacak arkadaşlar. Burada fotoğrafınızın boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela işte şuradaki butonlara vesaire işte döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Veyahut da arkadaşlar şu sağ alttaki butonlarla fotoğrafınızın boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela işte şöyle tam kare olsun veyahut da işte tam böyle dikdörtgenimsi olsun ama dikey dikdörtgen olsun veyahut işte şöyle yatay dikdörtgen olsun veyahut da işte şöyle taşıyarak siz bunu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben arkadaşlar şuradaki kare halini kullanmak istiyorum. Mesela bu bir profil resmi olacaksa biliyorsunuz zaten bin seksene bin seksen veyahut da işte bine binlik bir kare boyutuna ihtiyacımız var. Biz de buradan o yüzden kare versiyonunu seçiyoruz. Daha sonra buradaki yeşil oka tıklıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oradaki yeşil butona bastıktan sonra sizin yine reklamlar karşılayacak. Yine buradaki çarpılara basarak veyahut da şöyle geri çıkabilirsiniz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz üzere gayet başarılı bir şekilde Benim fotoğrafım burada vektörel bir çizime dönüştürdü arkadaşlar. Tabii ki isterseniz bu arka plansız versiyonlarını da uygulama içerisindeki menülerden bulabilirsiniz. Gayet görmüş olduğunuz bayağı başarılı arkadaşlar. Zaten insanlar da böyle uzaktan bakacaklarından dolayı yani böyle pek bir pikselleşmeyi görmeyecekler ki yok zaten. Ya böyle küçük hatalar olabilir arkadaşlar. Bakın şu kenarlarda vesaire. Ama onlarca bakın özellikle saç bölümlerini biliyorsunuz ki vektörel e, çizimlerde e, çizmesi çok zordur. Ama bu uygulama gayet başarılı arkadaşlar ki bu uygulamanın benzerlerini de gördüm. Ama bilmiyorum, bu uygulama bana çok daha güzel geldi arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz bu şekilde fotoğrafımız tam bir vektörel çizim haline geldi arkadaşlar. Yani hem vektörel çizim hem de karton bir karakter haline geldi diyebilirim daha doğrusu. Şimdi gelin bunu birlikte bir kaydedelim arkadaşlar. Daha sonra burada işte istersen download yapabilirsin diyor. İstersen işte Instagram, Facebook veyahut da diğer platformlarda paylaşabilirsin diyor bana. Ben buradan download yapacağım ama bakın şu sağ altta bir tane logo gibi bir şey çıktı arkadaşlar ki merak etmeyin, biz bunu düzenleyeceğiz. Onun için tabii ki bilgisayar kullanacağız arkadaşlar. Şimdi buradan download'a basıyorum ve daha sonra görmüş olursunuz zaten bu loading yapıyor, yani yüklüyor arkadaşlar. Evet, birincisi bu kadardı arkadaşlar.